Bugün bekle. Bugün burada arkadaşımın kedisi var. Bakın tatlı mı tatlı.
Mia.
Ve Dermine Derman.
Mia kızım.
Bu bir Dermine Derman arkadaşımın kedisi. Arkadaş
Adını biliyor musun acaba?
Mia.
Doğru.
Ay, adı Mia'mış. Nasıl da bildim ama bu bilmek için bir abone ol, like at.
Hayır. Benim kanalıma abone olun canım.
Bunu bilmem için bir tane abone olmayı hak ettim yani. Bir de like atmayı.
Gel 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 kızım.
Bu kedi süper kaçar. Bir kedi arkadaşlar fena kaçar. Deniz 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 deniz.
Kızım. Bu benim kızım.
Bu bir... Evet, bu eşek eşek. Tam bir ya yaramaz gibi gözüküyor. Bak bakın. Kediye bak. Şado şado şado.
Azıcık rahat bırakalım kediyi.
Ben süper kedi. Ben dermine derman kedi. Şey. Hmm. Arkadaşlar fena ilerliyor. Kedi fena. Arkadaşlar yani bu videom çok güzel olacak diye düşünüyorum. Bu arkadaşımın kedisi çok tatlı.
Derdine derman spikerdi.
Bakın bu. De, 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 Deadpool'a derman. Da spikedi de derman. Spiderman da spikedi derman spiderman da spikedi derman derman.
Yanlış söyledin, öyle bir söz yok.
Bum. Ne?
Derdine derman, Mia derman da, derdine derman, Mia derman. Mia'ya derman, sipi ben de de. Mia'ya derman, sipi mavi. <laughs> Ben de Mia'ya derman, sipi ben de.
Don don don.
Kardeşim salak bebek istemiyor Mia.
Bu süper dermine kedi ben süper derman.
Ya bebekler için. Bebekler için ya.
Dun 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 dun. Bunu bunu spikedi spikedi. Miyav miyav.
Mavi artık videoyu kapatır mısın da derdine kapatır mısın da.
Hayır. Hayır, biz kapatmayız değil mi takipçiler? Soru cevap da çektim, ne güzel.
Sanki seni bin kişi takip ediyor da.
Arkadaşlar şimdi video video bitirmiyoruz.
Beni daha kırk üç kırk beş kişi takip ediyor.
Ne çok azmış.
Seni üç. O da ben.
Üç değil. Asıl sen gerçek takipçi Asıl sen benim gerçek takipçilerimi görmemişsin.
Arkadaşlar ben proyum. Ben neyse arkadaşlar bir göstereyim dedim sadece ama şimdi bitirmek istiyorum. Ve bye. Cristiano Ronaldinho.